Seviyorum seni Rabbim. İsyanımla, sevabımla seviyorum. Layık değilsen de seviyorum. Sen sevmeyecek olsan da seviyorum. Fani kulların için ne gözyaşı döktüm ben. Beni sevmeyen, kıymet bilmeyen zalimlere ne minnetler edip ne diller döktüm. Ne kadar zavallı, ne kadar nankörmüşüm ki o fanilere olan platonik rağbetimi senden esirgemişim. Onlar benim menfaatleri için reddetti Rabbim. Çünkü faniydiler. Sen ise bakisin reddetmezsin. Nice düşkünlerin gelip selamet bulduğu o kapına şimdi ben geldim ya Rabbi. Şu virane kalbimi sevginle öylesine doldur ki Rabbim senden başka hiç kimseye yer kalmasın.